Merhabalar arkadaşlar. Şimdi e, jel tırnak yaptırdım. Takma tırnak. E, nikahım, düğünüm için yaptırmıştım. Çok da güzel yakıştı. E, bunlar anneler günü hediyeleri. Şimdi çıkarmak için şunları yapacakmışız. E, alüminyum folyo, pamuk, bolca pamuk, bolca aseton. Yani bolca pamuğa bol asetonu döküp sonra alüminyum folyo ile sarıp işin özeti on beş dakika bekletmek. Ee, şimdi folyoları kesiyoruz. Minik minik. Yetmiyor. Böyle bu kadar da minik kesmeyin. Daha büyük büyük, kocaman kocaman. Üstünü hatta lastikle tuttursam daha iyiydi. Ben folyoları tekrar tekrar sarıp tutturdum. Şimdi pamuğu büyükçe alıyoruz. Asetonun da kapağını açtım. Daha iyi oldu. Bolca döktüm. Sulu sulu. Ee, tırnağımızın tam üstüne uyguluyoruz. Tam üstüne tırnağımızın kapattık. Alüminyum folyoyu etrafına sardık. Şimdi baş parmakları aslında en çok kullanıyoruz. En çok kullandığımız baş parmak, işaret parmağı. Onları en son sarmak en iyisi. Oje yapar gibi, oje sürer gibi. Onları da en son baş parmakları sürüyoruz. Bu da aslında öyle. Ee, iki elime aynı anda yapmakla aslında hata yaptım. Önce sağ elime yapıp bekletip sonra sol elime yapsam bu uygulamayı daha iyiydi. Çünkü e, çok zor oldu hepsini parmaklarımda tutmak. Hiçbir parmağımı kullanamadım. Yani sardığım parmakları kullanamadım daha sonra. O yüzden daha diğerlerine sarmakta sıkıntı çektim. Daha sonra on beş dakika beklettim. Ayrıca ısıtmaya, bir şey yapmaya, ellerimizi ısıtmaya falan gerek yok. Yumuşuyor. Bütün parmakları asetona sokabilirdim. Ama o zaman parmaklar ve kendi tırnaklarım zarar görürdü. Ee, onun için internetten de çok baktım. Gemini, ChatGPT'ye de sordum. O da aynı şeyleri söyledi. Ya onların da çok yardım oluyor gerçekten, iyi. Her neyse, tırnaklarımızın kendi yüzeyini törpüleyip taktıkları için e, tırnağımızın kendi yüzeyi yine bozuk. Fakat en azından kendi tırnaklarımıza kavuşmuş oluyoruz. E, kesin çözüm oldu. Şu tırnak kenarı e, et pensesiyle de teker teker çıkarttım. E, kendi tırnağımın çıkmasından çok korktum çıkartırken. Allah'tan bir şey olmadı. Zararsız çıkartabildim. Yumuşadı gerçekten. Hem o jel tırnağın yüzeyi e, hem de takılan tırnaklar yumuşadı, çıktı bu şekilde.
Tiner işe yaramaz mıydı? Hayır, tiner işe yaramazmış. E, aseton tek çaresiymiş bunun. Asetonu tırnağın üzerine uyguladık ve kurtulduk. E, bundan sonra artık e, kısa süreli takımlı jel tırnaklarla kullanmak daha iyi. Çünkü bir sürü işi yapamıyoruz gerçekten de sabit tırnakla. E, fakat çok güzel gözüküyor. Gerçekten çok hoş gözüküyor. Her neyse kurtulduk işte böyle. Üstüne krem, sade oje sürdüm. Şeffaf. Beğendiyseniz beğene basarsanız sevinirim. Hoşça kalın.